Herkese merhaba. İzmir Trafik YouTube kanalımızda İzmir'in trafiğinden görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Zaman zaman İzmir'in her bölgesinden görüntü alıyor olacağız. Evet, şu an Bornova Ege Üniversitesi Tüneli'ndeyiz. Soldan çok hızlı bir otobüs bizi geçti. Burada bir yere, evet, bir kamyon da bizi solladı. Gerçekten bunların sağ şeritte gitmesi gerekiyor ama soldan devam ediyorlar. Tabii bir güneş karşımızda, o yüzden çok parlıyor kamera. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi burada Manisa yolu birleşiyor biliyorsunuz. Burada lütfen sola geçin. Çünkü Manisa tarafından da Manisa istikametinden gelenlerle yol birleşiyor. Dikkat etmezseniz aslında sağ şeritten giderseniz bir kazaya sebebiyet verebilirsiniz. O yüzden çok dikkatli olun. Balık istifi bir durum var aslında içeride. 29 numara tabii nereye gidiyor bilmiyorum ama dediğim gibi yarım saattir varyantta yokuşta otobüs bekliyor bizimle birlikte. Önde bir kazam var yoksa kentin dönüş yoğunluğu mu onu da bilmiyoruz. Evet, trafikle ilgili de uyarılarda bulunacağız. Mutlaka tabii ki en başta emniyet kemerinizi takın. Çocuklar da emniyet kemerini taksın, arkada oturan çocuklar. Aslında İzmir'de yapılan en büyük hatalardan biri, İstanbul'da da öyle çok alışkanlık haline gelmiş. Mesafe çok yakın tutuluyor, seyir mesafesi. Biraz şöyle yolu ortalayalım. O yüzden öndeki araba hızlı bir şekilde durduğunda ya da bir önünüze yaya, bisiklet, motor çıktığında ne yazık ki zamanında duramıyorsunuz. Evet, şimdi İzmir trafiğinin ilginç noktalarından birine geldik. Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi, yine Bahçelievler tarafına dönüş var sol tarafta. Arabalar burada hani çok uzadığı için kuyruk ikinci şeridi yapıyorlar. Biz de şu an ikinci şeritteyiz. Bu arada soldaki arabayı geçtim ama şu an birinci şeride girecek durumda da değilim. Çünkü kimse yol vermiyor. O yüzden ikinci şeritte ilerliyorum. Bakın kamerayı da çevireceğim. Şöyle. Şimdi aslında bakın sadece sağ şerit açık. 3 yola giden yol üzerinde. Biz şu an trafiği tıkıyoruz aslında. İkinci şerit olarak.